Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Kocaer Çelik Sanayi ve Ticaret A Ş'nin halka arz dağıtım bilgilerini paylaşacağım. Öncelikle bu tarz videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Hemen videomuza geçecek olursak, Kocaer Çelik Sanayi Ticaret A Ş Denizli'de kurulmuştur. Ödenen sermaye miktarı iki yüz on iki milyon, kayıtlı sermaye tavanı dört buçuk milyar ve demir çelik sektöründe çelik ve profil segmentinde üretim yapmakta. Çıkaracak sermayesi iki yüz otuz üç milyon beş yüz bin. Şirketin ortaklarına baktığımızda yüzde sekseni Hakan Kocaer'in, yüzde yirmisi de Ali Rıza Kocaer'in iki yüz on iki milyonluk sermayedeki bulunan payları. Peki Kocaer Çelik Sanayi Ticaret A Ş ile ilgili rakamlarla ilgili şöyle kısaca özetlersek, sekiz yüz bin ton kapasiteli üç tane çelik profil fabrikası mevcut. Yıllık yüz, yüz bin ton galvaniz fabrikası, yıllık yine yüz yirmi bin ton servis merkezi fabrikası, dokuz yüzden fazla çalışanı var. altı kıtada yüz kırk ülkeye ulaşıyor. Dış ticaret sermaye statüsünde sahip altmış firmadan birisi. Sektöründe ilk Ar-Ge merkezi olan firma ve, e, kullandığı kalite yönetim sistemi de S A P. bin dokuz yüz altmış yılında Denizli'de faaliyetlerine başlamış. bin dokuz yüz doksan altı yılında İzmir Aliağa'da birinci fabrikasını kurmuş. iki bin sekiz yılında İzmir Aliağa'da ikinci fabrikasını kurmuş. iki bin on beş yılında İngiltere'de ürün dağıt-, dağıtım merkezi My Metal kurmuş. My Metal iki bin on üç yılından bu yana İngiltere'de ve İrlanda'da faaliyet gösteren grup şirketi. iki bin on beş yılında Kocaer Ar-Ge Merkezi'ni, e, tescillenmiş ve sektördeki ilk firma. iki bin on altıda Turquality markalaşma programı kabul edilmiş ve bu sektördeki ilk firma. iki bin on yedi yılında Teknoloji Bakanlığı'ndan Verimlilik Proje Ödülü'nde Büyük İşletmeler kategorisinde birinci olmuş. iki bin on yedi yılında S A P E R P projesiyle S A P Türkiye Kalite Ödülleri'nde Türkiye Gold Winner iki bin on yedi ödülünü kazanmış. Yine iki bin on yedi yılında İzmir Aliağa'da üçüncü fabrikasını kurmuş. Yine iki bin on yedi yılında I D C Akıllı Üretim Teknoloji Ödülleri Kurumsal Dönüşüm kategorisinde de ikinci olmuş. Yine bir diğer firması Yağız Nakliyat Sanayi'de yurt içi ve yurt dışı lojistik faaliyetlerini doksan dokuz yılından bu yana kendi araç filosunu yüze yakın aracıyla sürdürmekte. Ve yönetim kuruluna baktığımızda yönetim kurulu başkanı Hakan Kocaer, bin dokuz yüz yetmiş iki yılında doğmuş, çalışma hayatına doksan yılında demir çelik sektöründe başlamış ve bu bölümlerde görev aldıktan sonra bin dokuz yüz doksan altı yılında İzmir'de kurulan fabrikalarda çalışmalarını sürdürmüş ve iki bin on iki yılında yönetim kurulu başkanı olarak görevine devam ediyor. Yönetim kurulu üyesi ve kurucu İbrahim Kocaer, yönetim kurulu üyesi yine Orhan Timurhan, Yönetim kurulu üyesi Ferda Besli, Yönetim kurulu üyesi Doktor Recep Yılmaz Argüden, Bağımsız Yönetim Kurulu üyesi İbrahim Kumsal, Genel Müdür Tolga Demirkıran. Yönetim kurulları da bu şekilde. Detaylar için videoyu durdurarak okuyabilirsiniz. Halka arz dağıtım bilgilerine baktığımızda kırk altı milyon yedi yüz elli bin lot ile halka arz olacak. Artı dört milyon altı yüz seksen lotta ilave ek satış olarak, yani toplamda elli altı milyon yüz bin adet de halka arz olması planlanıyor. Halka arzın fiyatı yirmi yedi buçuk T L. Toplam halka arzın büyüklüğü ise bir milyar beş yüz kırk iki yedi yüz elli bin şeklinde gerçekleşecek eğer ek satış ile dahil olursa. Peki paylar nasıl ayrılmış? Bireysel yatırımcılara yüzde altmış ayrılmış. Yine grafikte e, gördüğümüz gibi. Yurt içi kurumsallara yüzde otuz beş ayrılmış. Yurt dışı kurumsallar için de yüzde beşi ayrılmış. Yurt içi ve yurt dışı kurumsallar için e, Q N B aracılığıyla başvurma şartı e, eklenmiş. Onun dışında bireysel yatırımcılar için herhangi bir sınırlama yok. Burada bireysel yatırımcıların yaklaşık dokuz yüz yirmi beş milyon altı yüz elli bin gibi bir ek satış dahil e, payı var. Yurt içi kurumsalların ise beş yüz otuz dokuz milyon, yurt dışılarınki ise yetmiş yedi milyon şeklinde. Peki halka arzdan elde edecek gelirler nerelerde kullanılacak? yüzde altmış beş yetmiş ile yatırımlarda kullanılacak. Bunlar neler? Yenilenebilir enerji yatırımları yedi nokta yedi megawatt G S eki olarak bir buçuk megawatt G E S ve beş buçuk megawatt rüzgar enerji santrali, on megawatt arazi üzerine kurulu G E S, yani toplamda kırk beş milyon kilowatt saat elektrik ihtiyacının tamamı karşılanacak olan bir yatırım söz konusu. Yine katma değerli yeni ürünlerin yatırımlarında kullanılması planlanıyor. Diğer yüzde otuz otuz beş gibi pay ise işletme sermayesinin güçlendirilmesinde kullanılacak. Ve halka arzın e, sulanma etkisi ve iskonto fiyatına baktığımızda halka arzın sulanma etkisinde burada mevcut ortaklar için pozitif sulanma etkisi bir nokta seksen beş otuz iki ve yüzdesi ise yüzde otuz bir nokta iki gibi bir oran oluşturuyor. Yeni ortaklar için ise bu eksi on dokuz nokta altmış dokuz seksen bir yüzde yetmiş bir nokta altı eksi şeklinde bir pozitif sulanma etkisi var. İskontosu ise otuz dört nokta seksen yediden bu fiyat tespiti raporunda yüzde yirmi bir gibi bir iskonto söz konusu. yirmi yedi buçuk T L'den halka arz olacak. Burada yine e, belli başlı e, bu sektörde yer alan işte Ereğli'dir, İsdemir'dir ve benzeri firmalarında bulunduğu fiyat tespiti raporunun üzerinden e, ortaya çıkmış olan bir sonuç. Buna göre analiz edilmiş. Ve bilançosunda baktığımızda iki bin on dokuz iki bin yirmi yılları, iki bin yirmi bir yıllarının ve iki bin yirmi ikinin ilk üç aylık verileri e, elimizde. Bunlara baktığımızda dönem varlıkları iki bin on dokuzdan iki bin yirmi yılına geçerken yüzde üç artarken iki bin yirmi bir yılına geçerken yüzde iki yüz kırk iki artmış ve iki bin yirmi ikinin ilk çeyreğinde neredeyse e, bir yılda oluşan dönem varlığı elde etmiş gözüküyor. Şu an daha ilk üç aylık verilere göre. Burada oran e, oranlama yapmadım. Çünkü birisi yıl, birisi üç aylık olduğu için buradaki farkı gör, bu şekilde de e, görebilirsiniz. Duran varlıklarda yine iki bin on dokuzdan iki bin yirmiye geçerken yüzde yirmi sekiz artarken iki bin yirmi bire geçerken yüzde altmış dört gibi bir artış olmuş. Yine ilk üç çeyrekte, pardon ilk üç aylık verilerde bir milyon altı yüz elli üç bin gibi e, neredeyse bir yılın tamamının e, ge-, geçmiş bir şekilde bir duran varlık oluşturmuş. Hem dönen varlıklar hem duran varlıklarda burada çok ciddi bir yükselme söz konusu. Yani yıl sonuna doğru bu oran bu seviyelerde devam ederse e, neredeyse ikiye üçe katlaması söz konusu olacak. Kısa vadeli yabancı kaynakları yine ilk e, iki bin on dokuzdan iki bin yirmiye geçerken yüzde iki artarken iki bin yirmi bir yılına geçerken yüzde yüz yetmiş beş gibi bir e, kısa vadeli yabancı kaynak artışı var. Burada da yine iki bin yirmi iki yılının e, ilk üç ayında bu oran e, hemen hemen aynı seviyelerde kalmış, bir tık yükselmiş şekilde iki buçuk milyon seviyelerinde gerçekleşmiş. Uzun vadeli yabancı kaynakları e, iki bin on dokuzdan iki bin yirmiye geçerken yüzde on beş artarken iki bin yirmiden iki bin yirmi bire geçerken neredeyse aynı oranda kalmış ve iki bin yirmi ikinin ilk çeyreğinde ise üç yüz seksen yedi milyon gibi bir rakama düşmüş. Uzun vadeli e, herhangi bir kredi borçlanması söz konusu olmamış ilk üç aylık verilere göre öyle gözüküyor. Öz kaynaklarında iki bin on dokuzdan iki bin yirmiye geçerken yüzde doksan yedilik bir artış var. iki bin yirmiden iki bin yirmi bire geçerken de yüzde iki yüz altmış gibi bir artış var. Yine, e, iki bin yirmi ikinin ilk üç aylık verilerinde bir milyon iki yüz altmış sekiz gibi bir, yani yılın tamamında oluşan rakamı geçerek bir öz kaynak oluşmuş. Bu da ciddi bir büyümenin olduğunu gösteriyor. Net işletme sermayesi iki bin on dokuz ve iki bin yirmi yıllarında negatif iken iki bin yirmi bir yılında bu sekiz milyona çıkmış ve iki bin yirmi iki yılının ilk üç aylık verilerinde yine iki buçuk milyon seviyelerinde iki milyon altı yüz yetmiş üç şeklinde. Yani bu da yıl sonuna doğru yani dört, yani ikiye üçe katladığında dörde de katlayabilir. Burada yine aynı rakamlarla kapatacağı gözüküyor. Yani, e, borçlarını kapatma noktasında herhangi bir sıkıntısının olmadığı gözüküyor. Yine burada, e, cari oranları, e, finansal oranlarına baktığımızda cari oranları, e, bir seviyelerinde, e, olumlu şekilde. Likidite oranları yine sıfır kırk iki ve sıfır altmış üçe kadar yük-, yükselmiş. sıfır yetmiş üç, sıfır altmış üç aralığında. Nakit oranı da aynı şekilde burada son ilk üç aylık verilerde biraz, e, yılın şeyine göre düşmüş olsa da yine olumlu gözükmekte. Kaldıraç oranı sıfır seksen dokuz, sıfır altmış dokuza düşmüş. E, net finansal borç ve bölü öz kaynak oranı ise beş doksan dokuz, üç yirmi sekiz, bir elli beş, bir nokta iki seviyelerinde düşüş göstermiş.
Oranlara da baktığımızda genel olarak olumlu olarak gözükmekte. Gelir tablosuna baktığımızda iki bin on dokuz yılından iki bin yirmiye geçerken yüzde on artış gösterirken iki bin yirmiden iki bin yirmi bir yılına geçerken ise yüzde yüz on dört gibi bir artış göstermiş. Yılın ilk üç aylık verilerinde ilk çeyrekte bu, bu rakam bin sekiz yüz yetmiş yedi, bir milyon sekiz yüz yetmiş yedi, bir milyar sekiz yüz yetmiş yedi gibi bir rakam oluşturmuş. Yani yılın tamamında bu seviyelerde bir ciro e, satış elde ederse çarpı dört dediğimizde e, geçen seneyle hemen hemen aynı oranlarda satış yapacağı gözükmekte. Faaliyet karı ise on dokuzdan yirmiye geçerken iki yüz yetmiş, yüzde iki yüz yetmiş altı artarken yirmiden yirmi bire geçerken yüzde yüz seksen iki artmış. Yine iki bin yirmi ikinin ilk üç aylık verilerinde üç yüz dört milyon şeklinde. E, FAVÖK'üne baktığımızda yüzde iki yüz bir artarken e, iki bin yirmi bire geçerken yüzde yüz altmış beş artmış. Yine e, burada ciddi bir FAVÖK büyümesi söz konusu ilk üç aylık verilerde. Hani yıl sonuna doğru bu seviyelerde devam ederse neredeyse yine üçe dörde katlama söz konusu. Net kar on dokuz yılında eksi iken, negatif iken iki bin yirmi yılında seksen bir milyon, iki, bir, iki bin yirmi bir yılında ise yüz otuz beş milyon olmuş. Burada yüzde altmış altılık bir büyüme var. iki bin yirmi iki yılında ilk üç aylık verilerinde seksen üç milyon olmuş. Yine burada da kârda da bir büyüme olduğu söz konusu. Satışlarının ağırlığı ise ilk üç aylık verilere göre yüzde yetmiş sekiz, yüzde yirmi iki şeklinde yurt içi, yüzde yirmi iki, yurt dışı ise yüzde yetmiş sekiz şeklinde pay almış. Yurt dışı satışları geçen seneye oranla daha fazla artmış ve oranın etkisi ise yükselmiş. Yurt dışı satışlarının artışının olduğu gözükmekte. Ve daha oransal dağıtım yöntemine göre bireysel yatırımcılara baktığımızda talebe, tabii ki burada e, her zamanki gibi bir üçlü senaryo e, yapıyoruz. E, simülasyon yapıyoruz. Burada katılımcıların e, başvurduğu tutar ve e, katılımcı sayısının önemli olduğunu her zaman söylüyoruz. E, yine burada e, kişiden bağımsız olarak talep edilen tutarın e, işte bu seviyelerde bir talep olduğunda karşılığındaki oran ne kadar düşme oranında bu tabloda bu şekilde görülüyor. Yani yüzde seksen dört ile yüzde on yedi arasında bir buradaki tutarlar gerçekleşirse dağıtımın da bu şekilde olacağı söz konusu. İşte birinci senaryomuzda elli bin kişinin katıldığı bir grupta işte buradaki talep edilen lot sayıları eğer olursa yüzde dokuz buçuk gibi bir e, oransal dağıtım gerçekleşebilir. Bunların tabi, tabii ki hepsi bir e, buradaki adetlere yazılan ve grup sayılarına göre bir simülasyon, bir öngörü. İkinci senaryomuzda yine elli yedi bin beş yüz kişinin katıldığı, işte buradaki lot adetlerinde başvuru olursa yüzde elli altı nokta elli iki gibi bir oran gerçekleşecek.
Dağıtım oranı. Üçüncü senaryoda yine yetmiş bin kişi katıldığını varsaydık. Buradaki lot adetlerince başvuru yaparlarsa da yüzde otuz altı nokta altmış beş gibi bir böyle birbirinden farklı üç tane e, oran e, oluşturmuş olduk. İşte burada tamamen kişilerin başvurduğu lot adedi çok önemli olacak. Ve yurt içi kurumsal, yurt dışı kurumsal yatırımcılarda yine işte buradaki tutarlar doğrultusunda başvuru yaptıklarında yüzde doksan üç ila yüzde on bir buçuk mesela yurt içi kurumsallarda, yurt dışı kurumsallarda da yüzde on beş ila yüzde dört buçuk buradaki tutarlarla başvuru yaparlarsa veya bunlardan daha az da olabilir, daha çok da olabilir. Buradaki rakamlar doğrultusunda dağıtım gerçekleşecek. Peki kısaca özetlersek Kocaer Çelik Sanayi ve Ticaret A Ş halka arz dağıtımı üç gün sürecek. yirmi iki yirmi dört Haziran tarihlerinde on buçuk ile on yedi arasında başvuru yapabilirsiniz. E, halka arzın fiyatı yirmi yedi buçuk T L. Toplamda ek satış dahil e, bir milyar beş yüz kırk iki milyon yedi yüz elli bin şeklinde e, gerçekleşecek halka arz. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bu tarz videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olun ve yorumlarınızı paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.